Okulda böyle beni sevmeyen bir kız vardı. Sürekli böyle orası falan diyordu. Barda kucaktan kucağa attım. Sonra fotoğraflarını çekip okulun itiraf sayfasına paylaştım.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım?
Hayatımdaki bütün sevgililerimi aldattım.
Lisede seninle aynı okuldaydık ve senden çok hoşlanıyordum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Dursun. Bugün sizlerle sokaktaki insanlara gidip diyeceğiz ki bana bir şey itiraf et diyeceğiz. Bakalım sokaktaki insanlar neler itiraf edecek bizlere. O zaman size de videoya geçelim. Gizem, bana bir şey itiraf eder misin?
Ya benim okulda böyle beni sevmeyen bir kız vardı. Sürekli böyle orası falan diyordu.
Orası mı diyordu sana?
Evet. <laughs> Şimdi ben de bununla çok yakın arkadaş olup bunu barda kucaktan kucağa attım.
Barda kucaktan kucağa at.
Sonra fotoğraflarını çekip okulun itiraf sayfasına paylaştım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim. Aynı ben. Aynı ben. <laughs> Aynı ben. Seni tebrik ediyorum.
Ama yapmak zorundayım.
Çok haklısın. Sana orospu bilen kızı orospu taklidi yapmam manyak bir şey yani. <laughs> Teşekkür ederim. Gizem, ona bir şey demek ister misin buradan ekranlara karşı?
Özür dilerim.
Bence özür dilerim, sana o lafı demeyecekti.
Ya evet demeyecekti. Yani ben kötü bir kız değilim zaten.
Evet, çok tatlı bir kızsın. Teşekkür ederim. <laughs> Bir şey itiraf eder misiniz bana?
İtiraf. Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Bunun Behlül'le ne ilgisi var?
Bilmem. <laughs> Adınız neydi?
Melis ismi.
Melis Hanım, memnun oldum. Ben de Enes. Kısa bir soru soracağım.
Sor.
Bana bir şey itiraf eder misiniz acaba?
Hayatımdaki en büyük şeyi itiraf edeyim o zaman. Hayatımdaki bütün sevgililerimi aldattım. Tek bir insan hariç.
Aldattınız.
Evet, hepsini aldattım. Yine olsa yine aldatırdım. Gençlikte yapacak bir şey yok, <laughs> ne yapalım.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Doğru diyorsunuz. Biz de aldatıyoruz ama azıcık aldatıyoruz. Fazla aldatmıyoruz.
Yok, ben hepsini çatır çatır aldattım. Tek bir kişiyi aldatmadım.
O da ilk aşkınızdır o zaman.
Yok, ilk aşkım değil.
Onu da mı aldattınız?
Son aşkım Kemal. <laughs> Bir tek onu aldatmadım. Çok seviyorum hala. İnşallah iyidir kendisi.
Şu an o evlendi mi acaba?
Yok, evlenmedi de hayatımda değil yani.
Sağlık olsun o zaman. Yeni insanları aldatmamak üzere.
Aynen. İnşallah, inşallah.
<laughs> Hoş geldin diyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgiler.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben deyim. Adın neydi?
Eda.
Eda, kısa bir soru soracağım. Bana bir şey itiraf eder misin Eda? Bakalım Eda'la ne itirafları var?
En yakın arkadaşım vardı.
<laughs> Tamam. Eski manitan da mı çıktı?
Aynen. Ona çıktı.
Tahmin ettim bak. Onunla çıktı. Sen ne yaptın ona?
Ben ne yaptım? Yol verdim. 2 sene de yol verdim.
İkisine de yol verdin.
Aynen.
Deseydin ya kızı, sen nasıl bir insansın benim arkadaşıma çıkıyorsun diye.
Söyledim hepsini. Söyledim yani ama.
Kıyamam sana Eda ya. Vallahi üzüldüm dostum sana.
Aynen.
Sigara içer misin? <laughs> Üzülme ya, gidene el salla, gelene el tut derim ben bence.
Yani.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim, Allah belasını versin herkesin diyeyim yani.
Allah belanı versin. <laughs> Herkesin mi?
Herkesin.
Benim vermesin canım o zaman, Allah belanı ver.
Yok yani izleyenlerin Allah belasını versin diyeyim yani.
Üzmeyin bak, bu kız çok tatlı bir kız. Üzmeyin kızı ya. <laughs> Ablacığım bir itiraf eder misin bana? Senin için önemli olan veyahut önemlisi olan bir itiraf edebilir misin?
Ben üniversiteyi burada okudum, bu şehirde okudum. Tam bundan 18 yıl önce Kıraç'ın bir CD'sini almak için kış Ocak ayında terliklerle Anadolu Üniversitesi'nden hamam yoluna yürümüşlüğüm vardı ve böyle bir rezilliği sizinle <laughs> paylaşıyorum, itiraf ediyorum.
Abla kışın nasıl dondurmadınız ben onu söylüyorum size şu an. <laughs> Baş parmaklarınız duruyor mu acaba abla? <laughs> İyi o zaman duruyor.
Hala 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 benimle. Hala üstüne de dondurma yemiştik. Sade gençlik vardı.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Ya gençken yapabilirsiniz ama normal bir şey onlar abla yani. <laughs> Bana bir şey Eder misin?
Lisede seninle aynı okuldaydık ve senden çok hoşlanıyordum.
Ben çok hoşlanıyordum. Niye söylesene keşke ya.
Bilmiyorum, yapamadım, cesaretimi toplayamadım.
Ciddiyim, şu an topladın herhalde söylüyorsun ama <laughs> biraz mutsuz söylüyor. <laughs>
Senden hoşlanırken senin sevgilin vardı. Ama oldun yani.
Vay amına koyayım. Karıyı kaybetmişiz görüyor musun hemen? <laughs> Neyse o zaman. Şu an peki
Evet, şimdi şurada otur. Beni kaybettiğine yan. Böyle.
Yanayım mı? Bebeğim bence sen de yan, tamam mı?
Yok, ben ya.
Görüşürüz, bay bay. Bir de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol. Bay bay.